Herkese selamlar değerli dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram hesabınızda daha önceden paylaşmış olduğunuz birden fazla Reels videosunu nasıl toplu olarak silebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle profilime bu şekilde giriyorum ve daha sonrasında sağ üst kısımda bulunan 3 çizgiye tıklayıp buradan 3. kısımdaki hareketlerini açacağım. Hareketlerimi açtıktan sonra burada gördüğünüz gibi alt kısımda paylaştığın içerikler kısmı var. Burada gönderilerin altında gördüğünüz gibi Reels bulunuyor. Buradan Reels'e tıklayacağım ve burada benim daha önceden paylaşmış olduğum Reels videoları gözükecek. Tabii ki buradan en yeniden en eskiye veya en eskiden en yeni şekilde filtrelerseniz en başta atmış olduğunuz Reels'ten en sonunda atmış olduğunuz Reels videosuna kadar tabii ki filtreleyecektir. Veya buradan herhangi bir tarih belirleyerek o tarihteki paylaşmış olduğunuz Reels videolarını da bu şekilde temizleyebilirsiniz veya buradan tümünü temizle şeklinde de düzenleyebilirsiniz. Tabii ki burada ben silmek istediklerimi sağ üst kısımda bulunan seçe tıklayacağım. Seçe tıkladıktan sonra burada örnek veriyorum. Benim bir tane Reels videom var. Burada tabii ki sizde daha fazla olabilir. 15-20 tane olabilir veya dediğim gibi herhangi bir rakam olabilir. Burada tek tek seçeceğim silmek istediklerimi veya tamamen hepsini silmek isterseniz tümünü temizle şekliyle de silebilirsiniz. Burada ben mesela silmek istediğim içeriğimi seçtim. Burada tabii ki dediğim gibi sizde daha fazla Reels videolar olabilir. Buradan tek tek seçeceğiz. Daha sonrasında alt kısımda sil var. Burada bu Reels videonu sil, bu Reels videonu silmek istediğinizden emin misiniz diyor ve burada sil dedikten sonra burada şu anda gördüğünüz gibi benim daha önceden paylaşmış olduğum bir Reels videosu olmadığı için direkt bir tane paylaştığım bir Reels videosu olduğu için direkt onu otomatik olarak silmiş oldu ve profilimden de zaten bu Reels videosu artık kalkacak. Dediğim gibi burada sizde daha fazla Reels videoları olabilir. Dilerseniz hepsini silmek isterseniz tümünü temizle ile beraber bütün Reels videolarınızı silebilirsiniz. Veya tek tek silmek isterseniz seç deyip buradan tek tek Reels videolarınızı seçtikten sonra alt kısımdan sildikten sonra tekrardan profilimize geldiğimizde burada yenilediğimizde şu anda görmüş olduğunuz gibi o Reels videosunu da tamamen silmiş oldum. Dediğim gibi burada tek tek silmek yerine bu aşamada tek tek silmek istediğiniz videoları seçebilirsiniz. Veya tamamen tümünü temizle seçeneğiyle beraber daha önceden paylaşmış olduğunuz Reels videolarını bu kadar basit ve pratik bir şekilde silebilirsiniz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugünkü videomuzda sizlere Instagram hesabınızda daha önceden paylaşmış olduğunuz Reels videolarını nasıl toplu bir şekilde silebilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer hata aldığınız veya anlamadığınız kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.